Az kaldı. Sen iyi misin?
İyiyim. Ben iyiyim de komutanım. Seyfi iyi midir acaba?
Dayanıklı askerdir Seyfi. İdare eder. Çabuk olalım.
Çabuk olalım komutanım. Komutanım.
Söyle Arif.
Seyfi bugün tezkere bırakmaktan bahsediyordu. Askerde kalmayı düşünüyormuş.
Bu ordu için iyi bir şans olacak. Hadi acele et.
Uy, ula benim kafa haşlandı galiba.
Hayır Suzi, kesinlikle hayır. Beni kandıramazsın. Derhal gidip babana söyleyeceğim. Cemal. Neredesin oğlum sen? He? Neredesin sen? Cemal.
Emredin komutanım.
Ne oğlum bu halin senin?
Hiç sormayın komutanım.
Neyi sormayayım oğlum?
Sorun değil, ben hallederim.
Arif'le Levent nasıllar acaba? Bir an önce kurtarabilseler şu çocuğu.
Arif geldik, burası galiba. Seyfi! Bizi duyuyor musun?
Duyuyorum komutanım.
Burası. İyi misin Seyfi?
Başım dönüyor. Galiba fazla kan kaybettim.
Dayan be Seyfi.
Dayan Seyfi! Dayanamıyorum komutanım. Siz hakkınızı helal edin.
Ne diyorsun sen Seyfi? Senin gibi asker böyle pes eder mi? Bak. Belki askerden sonra tezkere bırakıp yanımda kalırsın ha. Senin gibi askere Türk ordusunun ihtiyacı var. Hem bana da yoldaşlık etmiş olursun. Geldik. Seyfi!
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 Seyfi! İyi misin? Seyfi! Seyfi!
İçeride bir şey oldu, Seyfi'den ses gelmiyor.
Çekilin, tamam, panik yapmayın. Seyfi! Beni duyuyor musun? Seyfi!
Geldik Seyfi. Arif, durum çok kritik.
Seyfi ses ver!
Asker! Beni iyi dinleyin. Arkadaşınızı göçük altından çıkaracağız. Şimdi eğitimde öğrendiklerimizi uygulama zamanı. Hadi bakalım yürüyün.
Sado. İyi misin abi?
Sado. Şşş. Oğlum hadi kendine gel. Şşş. Sado gel.
Hadi gel.
Gel. Hadi, hadi oğlum hadi.
Gel abicim gel. Gel. Gel baba gel gel.
Gel. Gel.